Herkese merhaba. Sevgili hanımlar, bugün e, Nako'nun Elite Baby ile size yine çok güzel bir bebek battaniyesi modeli göstereceğim. E, hanımlar, tığım dört milimlik. İpliğimin numarasını da söyleyeyim. E, ipliğimizin renk numarası yüz sekiz seksen dokuz. Bal köpüğü renk. Daha önceden örnek çıkarırken şöyle pembeli bir iplikle örnek çıkardım ama örneğimizi pek göstermedi. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Size e, bu bal köpüğü renkle örneğimizin yapılışını göstereceğim. Yine aynı ölçülerde zincir çekeceğim. Zincirlerimizi de gevşek çekelim. İlk sıranın zincirlerini biraz gevşek çekelim. Evet, bu kadar zincir yeterli. Şimdi ilk sıramı yapıyorum. Ee, bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincire bir sık iğne, ipsiz sık iğne. Sıradaki zincire bir sık iğne daha. İlk sıramızı bu şekilde yapalım. Sıramızı tamamladım. İlk sıramızı tamamladım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum, çeviriyorum. Çevirdikten sonra, çevirdikten sonra bir tane atlıyorum. İkinci yuvamıza bir yarım trabzan. Diğer yuvaya bir yarım trabzan daha. İpimi tığımın başına doluyorum. Üçüncü yuvamıza da bir trabzan daha, yarım trabzan. Hepsini birden çekiyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum. Bakın. Şuradan bir, iki, üç, dört defa fıstık yapar gibi doluyorum. İlmeğimi çıkarıyorum ama sabitlemiyorum. Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Hanımlar, burası çok önemli. Burada şaşırmayalım. bir, iki, üç tane yarım trabzan yapmıştık. Üçüncüye bir yarım trabzan daha yapıyoruz.
Yanındakine bir yarım, diğer yanındakine bir yarım, toplam üç tane yarım trabzanımız, üçünü birden çekiyoruz. Tekrar tığımın başına ipimi doluyorum. Bakın yine aynı aradan fıstık yapar gibi bir, iki, üç, dört defa doluyoruz. Fıstığın içinden ilmeğimizi çıkarıyoruz. Başına ipliğimi doluyorum. Hemen daha önce yaptığım bir, iki, üç trabzanın üçüncü yuvasına bir yarım trabzan. Yanındakine bir yarım daha, diğer yanındakine bir yarım daha, toplam üç trabzan, üçünü birden çekiyorum. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. Bakın aynı şekilde araya fıstığımı yapıyorum. Fıstığı dört defa doluyorum. Tığımın başına ipimi aldım. Yarım trabzan, bir yarım trabzan daha, bir tane daha, toplam üç yarım trabzan, üçünü birden çıkarıyorum. İlk sıramız, pardon ikinci sıramız bu şekilde, sıranın sonuna kadar devam edelim. Sonuncuyu da yaptım. Şimdi en sona bir tane trabzan yapıyoruz. Çeviriyoruz. Evet, trabzanımızı yaptıktan sonra bir zincir çekiyoruz. Hemen ilk yuvaya değil ikinci yuvadan sık iğnelerimize devam ediyoruz.
E şöyle göstermek istiyorum. Bakın şu iki fıstığın arasındaki yuvaya bir sık iğne, fıstığın üzerindeki yuvaya bir sık iğne, fıstığın arasındakine bir sık iğne şeklinde devam edeceğiz. Şurada bir e, ilmeğimiz daha var, onu almıyoruz. Bir araya, bir ortaya. Bir araya, bir ortaya. Bir araya, bir tane ortaya yapıyoruz ve örgümüzün sonuna geldik. Bir tane de sona yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip örgümüzü çevirelim. İlk sırada böyle olduğuna bakmayın. Ee, ördükçe örgümüz düzelecek hanımlar. Hemen ilk yuvamızdan yarım trabzanımızı yaparak devam edelim. üç tane yaptık. Üçünü birden çektik. Hemen yaptığımız üç yarım trabzanın arasından fıstığımızı yapalım. iki, üç, dört.
bir, iki, üç trabzanımızın üçüncüye bir trabzan daha yaparak devam ediyoruz. Her sıraya bir yarım trabzan, hepsini birden çekiyoruz. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Araya bir fıstık, fıstığın hepsini birden çıkarıyoruz. bir, iki, üçüncü trabzanımıza bir yarım trabzan yaparak devam edelim. Sıranın sonuna kadar bu şekilde. Evet, sonuncu fıstığıma yaklaştım. Sıranın sonuna daha doğrusu. Üçünü birden çıkarıyoruz. bir, üç, dört. Hepsini birden çıkarıyorum ve son ilmeğimize bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip çeviriyorum. Şimdi hemen sık iğnemi yapmaya başlıyorum. İlk sırayı atlıyorum. İkinci sıraya yuvaya, yani bir trabzan, sık iğne. Fıstığın üzerine bir sık iğne. Fıstığın araya bir sık iğne. Üzerine bir sık iğne. Araya bir sık iğne. Bakın üzerinde zaten ilmeğimiz bu şekilde hazır. Oraya bir sık iğne. Hemen iki fıstığın arasına bir sık iğne. Eğer sık iğneleri fazla yaparsak örneğimiz yanlış olur, düz gitmez. Aynen bu şekilde bir araya, bir fıstığın üstüne.
Bir araya, bir fıstığın üstüne, sıranın sonuna kadar devam edelim. Bakın bu şekilde. Örneğimi bitirdim. Bakın üç sıra üç fıstıklı sıra yaptım. Zaten örneğimiz iki sıradan oluşuyor. Bir sırada sık iğne yapıyoruz. Bir sırada fıstıklı olan bölümü yapıyoruz. Ee, hanımlar ben şurada bir yanlış yapmışım ama sonradan fark ettim. Bakın şuraya bir fıstık daha yapmam gerekiyormuş ilk sıraya. Unutmuşum onu. on bir sıralı olmuş fıstıklar. Daha sonra dümdüz çıktım, artık sökmedim. Sık iğne olan bölümü de tekrar anlatmak istiyorum. Yanlışlık olmasın. Fıstıklı olan bölümde sık iğne yaparken sık iğnelerin bir tanesi fıstığın üstüne gelecek, bir tanesi araya, bir üstüne bir araya. Yani bir fıstık için iki sık iğne olacak. Üçüncü olursa örneğimiz yanlış gider. Düz çıkmaz hanımlar. Bu şekilde devam edelim. Örneğimiz arka tarafında göstereyim. Bakın bu şekilde. Çok hoş bir örnek. İsterseniz iki renkle de yapma şansınız var. Sık iğneli olan bölümleri başka bir renkle yaparsanız şu fıstıklarımız daha çok ortaya çıkabilir. Evet, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın.